Ne yaptın? Sana onca hevesle aldığımız telefonu sattın mı bari? Olur mu hiç güzel ablam? Satar mıyım bak. Bak burada telefon. Satacaktım ama. Satacaktım. Sonra gönlüm el vermedi. Satamadım. Yürü lan oradan kolpacı seni. Niye satamadın? Öt. Ya tamam öf. Kimlik sordular. Kız zaten hangi akla hizmet satmaya kalkıyorsun sen telefonu Yaram mı acıdı benim? Ya Yaralıyım benim yaram acıdı. Ben gidip yatayım en iyisi. Ya bırak ya. Azar'dan kaçıyor çakal. Şişt. Bak bir daha eczaneye geldim ha. Allah aşkına yürü. Telefonu sattın. Sokağa düşeceğiz. Düşmeyeceğiz Sabit abi. Düşeceğiz. Hayır düşmeyeceğiz sokağa falan düşmeyeceğiz. Düşeceğiz sokağa düşeceğiz. Sokağa düşmeyeceğiz bak. Ben sabah Zümrüte telefonu vereceğim kiraya sayacak tamam mı? Sokağa düşeceğiz. Düşmeyeceğiz. Sen merak etme sokağa düşmeyeceğiz. Tamam mı? İyisin değil mi? Ben yukarı çıkayım mı? Tamam çık.